Çocuklarda uyku neden önemlidir? Çocuk uykusu birçok neden dolayısıyla son derece önemlidir. Büyüme ve gelişim. Uyku, büyüme hormonlarının salınmasını destekler. Bu da çocukların fiziksel gelişimini hızlandırır. Beyin gelişimi, uyku, beyin gelişimi için kritik öneme sahiptir. Öğrenme, hafıza ve bilişsel becerilerin gelişimi için gereklidir. Duygusal sağlık, yeterli uyku, çocukların duygusal dengesini sağlamalarına yardımcı olur. Uykusuzluk, irritabilite ve anksiyete riskini artırabilir. Bağışıklık sistemi, İyi bir uyku, bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu da çocukların hastalıklara karşı daha dirençli olmalarını sağlar. Davranışsal düzgünlük, yeterli uyku, davranış problemlerini azaltır ve dikkat dağınıklığını önler. Fiziksel sağlık, uyku, metabolizma ve kalp sağlığı üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Uykusuzluk, obezite ve diğer sağlık sorunları riskini artırabilir. Performans, okulda ve sosyal ortamlarda performansı artırır, iyi bir uyku, konsantrasyonu ve öğrenmeyi destekler. Bu nedenlerle çocukların yeterli ve kaliteli uyku alması, sağlıklı bir gelişim için kritik öneme sahiptir.